Türkiye'de kuraklık nedeniyle son yıllarda çok sayıda göl kurumaya yüz tutmuş durumda. O göller arasında Avlan Gölü de yer alıyor. Bir zamanlar 850 hektar büyüklüğündeki bu gölde şu an çok az miktarda su bulunuyor. Öyle ki bir zamanlar suyla dolu olan bu topraklar şu an kıraç bir araziye dönmüş durumda.
Göldeki kuruma öyle bir boyuta ulaştı ki göl adeta bir su birikintisi haline dönüştü. Göl kenarında da çok sayıda ölü balık bulunması dikkati çekti.
Mayıs ayına kadar su akıyor. Mayıs ayından bu tarafa hiç su gelir gideri yok. Bu yıl da kuraklık olmasıyla, suların yağışların olmamasıyla çok erken çekildi. Şu anda hiç su yok. Ya iç açısı yani tamamıyla kurudu.
Tamamen kurudu yani.
İç açısı.
Peki yıllar önce nasıldı orası?
Bu 2014'e kadar böyle bir sıkıntılar yoktu.
Bu gölde ördekler, karameke derler genel adıyla. Simsiyah kuş olurdu bu gölün üstü. Şimdi maalesef bunlar kayboldu. Tabii kuraklığın, yağışın olmaması da bunun etkenliği.
Türkiye'deki göl kayıplarından biridir. Güzel bir örnektir Avlan Gölü. Avlan Gölü 1970 ve 80'li yıllarda bir drenaj kanalıyla gölün kurutulmasına karar verildi o yıllarda. Daha sonra vazgeçiliyor. Bilindiği üzere Avlan Gölü orada nemlilik açısından bir lokal bir iklim oluşturduğu için oradaki sedir ağaçları içinde oldukça önemli bir göl. Dolayısıyla göl kurumaya başladıktan sonra tekrar gölü onarılmaya çalışıldı. Ancak bu sefer yağışlar azaldı. Yine teknolojiye bağlı, teknolojinin gelişimine bağlı yeraltı suları biliyorsunuz sondajlarla çekildi. Dolayısıyla göl giderek eski özelliğini kaybetmeye başladı. Biyolojik çeşitlilik açısından bir tabii gölün kuruması bir facia. Neden? Özellikle dediğim gibi sedir ağaçları o bölgede sedir ağaçları için lokal bir iklim oluşturuyor Avlan Gölü. Bu yok oldu. Bunun dışında Türkiye göçmen kuşların geçiş güzergahı üzerinde gölün kuruması kuşlar açısından da bir felaket olmuştur. Ayrıca gölün kendine has balıkları vardı. Dolayısıyla o balıklar da balıklar için, yani su yaşamı için gölün kuruması hiç iyi olmadı.
Çok sayıda balık ölüsünde gördünüz.
Evet, evet.
Oksijen alıyorlar.
Göl hacmi daraldıkça oksijen de Düşecektir. Kirlilik yük artacaktır. Çünkü destek yok arkasında. Dolayısıyla oksijensizlik, alg çoğalmaları, bunlar genellikle göllerde oksijeni tüketir. Geceleyin özellikle alg çoğalmaları. Bu nedenle balık ölümleri görülür. Muhtemelen böyle bir durumla karşılaştı. Balıklar da yok oldu o bölgedeki.